Ay. Vay vay vay. Şimdi efendim herkese selamlar, sevgiler sevgili dostlar. Hepinize merhaba. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Ne? Poyraga hoş geldin. Hocam Cross Faction Guild var mı? Turtle WoW'da siz hangi faction'dasınız? Cross Faction ne olduğunu bilmiyorum. Poyraga. Bizim burada şey e, P V E R P yazıyor bizim Nordanar sunucusunda. Bana ne olduğunu anlatabilirsen var ya da yok derim. Ha, e, eli evet evet olabiliyor. Aynen. Hortlarla elliler aynı guild'e girebiliyor. Aynı partiye, aynı raid'e girebiliyor. Sadece PvP'de ayrılıyor. Poyraga. Biz şu an eli tarafındayız ama yanımızda hort olan arkadaşlar da var. Tabii tabii ne demek ya? Poyraga var var. Hacı bizde sadece önemli olan şey işte küfür, hakaret, ne bileyim. Saygısızlık, edepsizlik neyse artık. Ondan sonra egoistlik, cart curt. Böyle şeyler e, istemiyoruz guild'de. Onun dışında level veyahut da oyun bilgisi, bilgisi fark etmeksizin herkesi guild'e alıyoruz. Elimizden geldiği kadar yardım da ediyoruz.
Nerede lan? He, tamam. Var mıdır? Turtle WoW'da yeniyiz. Başka seviyelerde oynadık ama önceden bayağı. Tamam, burada çok zorlanmazsınız ya. Yine aklınıza takılan soru oldu mu Guild'den falan sorarsınız. Ee, oyunu iyi bilen arkadaşlar var. Muhtemelen yardımcı oluruz. Şey, nick varsa nick yaz. Şu an hali hazırda oynuyorsanız burada. Nick yazıcı davet edeyim. Hayjala görev. Well Essence. Evet, geldik zoomların zıt dediği yere. Bu ne? Ha. Tamam, bunu direkt aynı buraya götüreceğiz. Oyunda mısın? Ne? Kiryu Kazuma. Vay, animeci misin? Tamam, gel. Hocam isim neydi? Yok abim, Yakuza oyun. Ha, Yakuza oynadın. O da anime sayılır. <laughs> Yakuza çok fazla serisi var ya. Yakuza'nın. Çok serisi var. dokuz, dokuz mu çıktı en son? Ne çıktı? Böyle bir şey olması lazım. sekizden sonra saldım, bayağı karıştırdılar. Kiryu dışı umurumda değil. Aga be. Evet. Çok fazla çıktı ya. Bu arada ben Mevlüt Hoyraga. Hacı, yaşım otuz altı. Memnun oldum şimdiden. Sen de bana Whisper'dan ismini falan yazarsan kaydedelim. En azından herkes görsün.
Selamlar Serdar, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Ha, Poyraz. Tamam. Teşekkürler dostum, sağ olasın. Kasap, nasılsın be, iyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Şimdi biraz yolumuz uzun sayın dostlar.
Need help?
Buradan Stormwind, oradan gemiye, oradan Kalimdor, oradan da Hyjal'a gideceğiz. Katelişim çukurunda sürünüyorum artık. Tansiyonum kaldırmıyor. <laughs> Niye Serdar? Şey, ekibin yok mu abi? Girdin bir guild falan yok mu arkadaşım arkadaşın? Ya da sıkıldın mı? Yani çok fazla, çok uzun süre mi oynadın Katelişim'i? Abi çok uzun süre oynadıysan normal. Kanka her şeyin bir sınırı var ya. Gözünü seveyim. Katelişim'le artık bir Pandaria'ya geç istersen. Benim arkadaşım yok abi ya. Daha yeniyim. Zaten elli altı level e, Dest Warlock var. Bende bir tane o kadar. Vay. Undead mi? Serdar. Undead mi babacım? Ona göre seninle çok yakın dost olabiliriz. Destruction. Çok şey ya. Ağır D P S yapıyor Destruction.
Ork ya, Undead oynamak istiyorum da Ork seçtik ne bileyim. Aga be. Tamam, Undead'in hani güçlü olduğu ırk a- şey Ork doğru. Ama yakıştığı ırk abi Undead. Bu kaçınılmaz ya. Bu bir gerçek. Her WoW oyuncusu bilir ki Undead hani Warlock'a tasarlanmış gibi bir ırk. Ama maalesef Undead ona özel değil. Üzücü. Şey, Warlock Undead özel değil. Ya Serdar Hacı yok mu hiç Katalişim'de şöyle bulabileceğin Türk guild'i bilmem ne? Aleykümselam Don, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Teşekkür ederim. Ha Serdar? Yani yeni başladın ama bir sağda solda böyle bir nickten falan anlarsın ya Türk olduğunu illaki. Ne bileyim girdiğin raidlerde, dungeonlarda. E bir de gelirsin be birileriyle. Hamdolsun Don, biz de iyiyiz, sağ olasın. Var da ben şimdi milleti darlayıp pasta soru sormaktan çekiniyorum. Aa işte o bak. T- tamam bak, her şey sorulmaz doğru. Hele ki WoW gibi bir oyunda. Her şey sorduğunda haklısın. İnsanların birçoğu kaçıyor. Ama yine de atıyorum işte dungeon yapmak istediğinde, raid yapmak istediğinde, aldığın görevlerde e, kafan karıştığında böyle ufak tefek sorular sorulabilir. Sormadım mı abi oyundan soğursun. Serdar. Evet Don. Ne yaptın, ne ettin? Öyle mi? Allah kolaylık versin. Temiz. Hadi bakalım. Harca harca bitiremezsin ha parayı. Bugün var ya İzmir çok enteresan bir sıcaklıkta bugün. Bugün İzmir abi çok garip bir sıcaklık var İzmir'de. Yanıyor ortalık.
Ya Serdar. Hemen bitiyor da çok harcamayacağım. Zaten zevkime düşkün değilim. Ya Don, üç bin liranın çoğunu harcamasan ne olur, harcasan ne olur kanka? Ha kanka. Yani şuradan ya fazla değil. Şöyle mühitinin yani oturduğun yerin biraz daha aşağısına indin mi zaten para kendi kendine erimeye başlıyor. Etme eyleme gözünü seveyim. Selamlar Berk'im, teşekkür ederim. Sağ olasın, hoş geldin. Şükür sen nasılsın, iyisin. Kendine selamlar, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? İstanbul Anadolu otuz sekiz derece Burhan geçiriyorum. Aga bey. Bugün çok garip bir sıcaklık var, aman dikkat edin. Valla Serdar bu konuda hani e, şunu söyleyebilirim sana. Kateli şimdi hani tek başına şu an oynuyorsun, sıkılıyorsun, darlanıyorsun ya. Abi ne yapabilirsin? Ben mesela Retail'da tek başıma başladım. Ama yayıncı olduğum için illaki gelen giden oldu, yardım eden oldu. O yüzden hani e, şu anlık bunun hakkında bir şey söylemem fakat söyleyebileceğim şu. Abi son level olmaya çalış hızlı bir şekilde. Onun haricinde girdiğin raidlerde, dungeonlarda insanlarla böyle hani diyalog kurmaya çalış. Elinden geldiği kadar. İngilizcen varsa eğer bu senin için çok daha kolay olur. Benim gibi İngilizcen yoksa abi Türkçe, direkt Türkçe yaz. Hiç uğraşma yani. Türkçe yaz. Veyahut da benim işte ülkem Türkiye'de. Ben Türk Türk'üm de. İlla ki aradan birisi böyle şey yapar. Hani bak şu guild Türk guild'i bir konuş istersen falan gibi bir yardımda bulunur. Deneme, denemekte fayda var hacı. Ben mesela çok böyle e, oyunlarda çok sosyal birisiyimdir. Hani birileriyle konuşmadan yapamam. İşte P M atarım, konuşurum. Ne bileyim guild varsa guild'e girerim. Yayıncı olmasaydım mesela. Efendime söyleyeyim. E, bunun haricinde yani kesinlikle kendime bir arkadaş bulurum ya. Arkadaş çevresi yaparım. Her türlü. Bu soru sorma olayına gelirsek de abi soru sormak mecburi. Mecbur soracaksın. Yani bunun kaçarı yok. Bazı insanlar şey yapıyor. Ya birader işte o kadar video var, o kadar site var, git oradan bak. Ya tamam doğru, biz de biliyoruz oradan bakmayı da. Biz istiyoruz ki etkileşim olsun. Yani etkileşim olsun ya, beraber işte bir şey yapmaya çalışalım. Hani e, atıyorum görevi bulamadım, bana o görevi bulmakta biraz böyle ne bileyim yardımcı olun. Hani ne bileyim anlatın. Yani buradaki sorun görevi bulmak değil aslında. Buradaki sorun daha çok şey dediğim gibi hani etkileşim abi. Kaynaşma. Ama insanların çoğusu bunu istemiyor. Ondan mütevellit e, kendine o guild'i bulmaya çalış. O guild'i bulduktan, o guild'i bulduktan sonra zaten rahatlayacaksın diye tahmin ediyorum. Evet, çok sıcak. Bu, burası da sıcak. Oralar kadar değildir. Yo, burası şu an yanıyor abi.
Ha bak Serdar bak Berk de Cataclysm oynuyor. Dungeon grindliyorum. İşte düşen itemlere bakıyorum. Bana göre olanı takıyorum. Kafama esiyor. Quest yapıyorum. WoW şu an benim için bundan ibaret. En güzeli Serdar. Çok kasmaya gerek yok be. En güzeli abi. Kendini çok fazla üzme. Serdar. Tamam abi üzme kendini ya. Tamam. Sakin ol. Sıkıntı yok. Tamam Serdar bizde kal. on dakika arazim sonra Emerald Sanctum son ayağını yaparız. Haycal ejderha kesilecek. Tamam. Ya MMORPG oyunlarında sayın arkadaşlar bakın. Lütfen beni dinler misiniz? Çın çın çın. Şimdi elimde bardak diyor ki vurayım. Abi MMORPG oyunlarında sıcakkanlı, sohbete açık, böyle arkadaş canlısı bir insan değilseniz abi MMORPG oyunlarında yani çok zor bir yere gelirsiniz. Çok zor. Hatta neredeyse imkansız gibi bir şey. Neden diyeceksiniz? Çünkü zaten MMORPG isminden belli olduğu gibi abi hani insanların topluluk halinde olduğu, top, yani topluluk şekilde bir şeyler yaptığı bir oyun. Ben tek başıma oynayacağım deyip kendini kasması, hele ki benim gibi işte yani bilmeyen bir oyuncu. Ben tek başıma oynayacağım deyip böyle kimseyle konuşmam, ben kimseye işte bir şey yazmam e, kafasında olmasa abi büyük sıkıntı. Yani en fazla iki ay oynar, üçüncü ay muhtemelen oyuna girmek istemez. Evet. Elemanlar alevli dönerli, yanarlı geziyor. Çok kıskanıyorum. İşte bak senin de öyle olman aslında an meselesi Serdar. Bak emin ol diyorum sana. Bir anda öyle olursun lan dersin ki ne kadar kolaymış. Serdar orada mısın abi? <laughs> Serdar yazdı yazacağını pişman oldu. Vallahi bak bir an bir anda öyle olursun ama işte bilmediğin için sana zor geliyor olabilir. Veyahut da gidemediğin için. Şu an sana zor veyahut da hani ulaşılmaz geliyor olabilir. Abi aslında kolay. Tek yapman gereken kendi ortamını orada bulmak. Tabii. Teşekkürler Yunus, hoş geldin. Ne haber, nasılsın?